Ülkemizde ve dünyada iklim değişikliğinden sonra en önemli problemlerden birisi sulu tarım yapmak için suyu bulabilmek. Özellikle çiftçimizin az su üreten bitkilerle üretim yapması konusunda ciddi bir çalışma yürütüyoruz. Bugün de Macar Fiği dağıtımını gerçekleştireceğiz. Tek yıllık bir bitki olan, özellikle küçük ve orta ölçekli hayvancılık yapan çiftçilerimizin kullanacağı yağlı bir tohum. İnşallah bunu ektiklerinde daha az su kullanarak hayvanlar için yem bitkisi elde etmiş olacaklar. Konya Büyükşehir Belediyesi olarak en önemli hedeflerimizden birisi de kırsalda yaşayan vatandaşlarımızın gelirini arttırmak. Bu manada tarımsal destekler konusunda bir taraftan fidan fide desteğinde, ekipman desteğinde bulunurken bir taraftan da Macar Fiği gibi bugüne kadar ekilmemiş ama bölgemizin coğrafyasına ve kuraklığa dayanıklı bitkilerle üretim yapmalarını sağlamak için çalışmalar yürütüyoruz. Bu yılda yüzlerce çiftçimize seksen tona yakın Macar fiğinin dağıtımını gerçekleştirmiş olacak. Bol ve bereketli bir yıl olmasını temenni ediyorum. İnşallah çiftçilerimiz daha çok kazanacak. Büyükşehir Belediyesi olarak her zaman onların yanında olmaya devam edeceğiz.
Efendim.
Sen kendini alacaksın değil mi? Tamam. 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 Sayarız. Sen orada kal abi, oradan yükleyelim seni.
Devletimiz bize burada katkı sağlıyor, arkamızda duruyor. Yani çuvalı şimdi bize doksan liraysa kırk liraya kadar bize devletimiz veriyor. Bu gübreden de çok şey, kalitesi de çok güzel. Kullanıyoruz da devamlı. Senede bir kere veriyorlar da. Bu şekilde ilerliyoruz. Allah razı olsun devletimizden. Macar Fiği verimli. Biz bunu daha önce de kullanıyorduk. Geçen sene de almıştık hatta. Artık bundan sürekli bu şekilde devam edeceğiz Macar Fi'den. Bu güzel yani. Bize katkısı da var, faydası da var. Toprağımızdan, verimimizden şu anda çok güzel verim alıyoruz. Belediyemizden Allah razı olsun. Daha yeni başkanımızı da gördüm. Uğur İbrahim Altay'ı selamlaştık da. Allah razı olsun. Her yerde geziyor. Görüyoruz şu anda da. Belediyemizden de Allah razı olsun.
Destek çok iyi. Büyükşehir Belediye Başkanı'na çok teşekkür ederiz. Hani bir değeri piyasa değerinden yarı fiyatına olduğu için çok iyi. Katkılarından dolayı Büyükşehir Belediye Başkanı'na çok teşekkür ederiz. Çok iyi bir şey. Hayvancılık yaptığım için hayvanlarıma kaba yem de çok iyi oluyor. Yani ekip dikiyoruz, şey yapıyoruz, yediriyoruz. Çok da iyi. Kalite olarak da hayvanlara besin değeri olarak da çok iyi fiğin. Faydalanıyoruz. Allah razı olsun.
Yaklaşık üç yıldır bu desteklerden yararlanıyoruz. Burada Konya Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ediyorum. Macar fingi ekiyoruz. Yem bitkisi hayvanlarımıza destek olarak. Macar fingi biz iki çeşit hasat yapıyoruz. Bir yeşil ot olarak, diğeri de silaj olarak. İkisinden de verim alıyoruz. Geçen sene biz bunu silaj olarak işlemiştik. Yaklaşık Konya dönümüyle iki bin beş yüz metrekareden dokuz ton civarında Macar fingi silajını aldık. Kuru olarak da iki buçuk ton civarında alıyoruz. Verimli bir ürün. Konya Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum. Uğur Başkan'a buradan köyümün adına, mahallem adına teşekkür ediyorum.